Neriman Hanım. Kalkın. Kalk. Hayır. Bana bunu yapamazsın. Oğlum nerede? Kalk!
Zeliha.
Kalk!
Zeliha tamam. Zeliha.
Kalk! Kalk!
Tamam.
Kalk!
Zeliha.
Kalk! Tahsin.
Zeliha.
Öyle anlaşılıyor ki kocamla zaten tanışıyorsunuz. Ama neden sana Tahsin diyor bu hanım Kerim?
Sendin. Beni hapisten çıkaran sendin. Kerim Tınar sensin.
Nereye gidiyorsun? Peşinden mi gideceksin bir de o kadının?
Sevgi şu an hiç sırası değil, bırak beni.
Zeliha. Zeliha.
Karım var karşında Kerim. Zeliha'nın burada ne işi var, nasıl çıktı hapisten açıklayacaksın bana.
Sevgi! Bırak. Zeliha! Dur nereye?
Peşinden gitti anne. Zeliha'ya gitti işte.
Sen de öyle gidişine bakıyorsun. Aferin kızım.
Zeliha! Dur diyorum lütfen. Lütfen dur dinle.
Ne? Neyi dinleyeceğim? Kerim Tınar kim Tahsin? Sen kimsin? Yanındaki kadın kim?
Hepsini anlatacağım.
Neyi anlatacaksın? Öğrenemeyeceğimi mi sandın? Niye çıkıp karşıma kendin söylemiyorsun evlendiğini?
Daha ne kadar gizleyecektin benden? Ha? Beş senedir her gün aklımda kalbimde sen varsın. Her gün gelip seni bulamayacağım mı sandın?
Zeliha ne olur bir dur, bir dinle.
Tabii sen de haklısın. Ne yapacaktım? Beni mi bekleyecektin beş sene? Yazdığım mektubun bedelini ödemek zorundayım. Tamam, anlıyorum. Keşke senden duysaydım. Senden öğrenseydim evlendiğini. O zaman bu kadar içim acımazdı. Bu kadar yanmazdı canım.
Zeliha, dur diyorum sana, kaçma benden. Ne diyeceksen de ne söyleyeceksen söyle ama kaçma benden. Bağır çağır hadi ne yapacaksan yap ama kaçma.
Bırak beni.
Zeliha.
Ya bırak! Bırak!
Zeliha.
Bırak beni.
Zeliha.
Bırak.
Bırakmayacağım. Bırakmayacağım. Anlıyor musun? Bir daha asla bırakmam ben seni. Bırakmayacağım. İstediğin kadar vur, bağır, çağır, nazlan. Ben bırakmayacağım seni. Umurumda değil, bırakmayacağım.
İçerideyken defalarca kendime tekrarladım. Dışarıda herkes hayatına devam edecek. Kimseye umut bağlama. Sadece mutlu olmalarını dile. Bununla avun. Anlıyorum seni. Ben istedim beni unutmanı. Mektup yazdım sana, beni unut dedim.
Ayhan yazdırdı değil mi o mektubu sana? Biliyorum. Sen bırakmazdın beni. Okuduğum an anladım Ayhan'ın yazdırdığını.
Kim yazdırdıysa yazdırdı. Senelerdir ortada yoktum işte. Sen de hayatına devam et. Anlıyorum. Anlıyorum ama bir anda seni öyle o kadınla, karınla görünce...
Zeliha,
Bir şey söyleme ne olur. Bir daha birbirimizi görmemek üzere son kez karşılıklı oturuyoruz. Başka bir kadına karşı, karına karşı beni küçük düşürme.
sen de beni hala seviyorsun.
Tahsin.
Hala seviyorsun.
Doğru olsa bile bunu benden duymayı bekleme. Kerim Tınar kim Tahsin? O kadınla evlenmek için mi uydurdun o ismi?
Kerim Tınar benim Zeliha. Kerim benim gerçek adım. Gördüğün ev de benim evim. Doğup büyüdüğüm ev.
Nasıl? Yıllarca hiç kimsem yok dedin sen bana. Tahsin olarak tanıttın kendini.
Nasıl anlatsaydım Zeliha? Kahrolsun emperyalizm diye avaz avaz bağırırken. Ya ben bu arada ülkenin en zengin ailesinin çocuğuyum mesela.
Bana söyleyebilirdin. Hiçbir şey değişmezdi ki benim için.
Biliyorum. Ama ben seninle tanıdığımda çoktan başka bir adam olmuştum. Tahsin olmuştum. Tahsin, Kerim. Benim kim olduğumun hiçbir önemi yoktu ki. Benim tek bir derdim vardı. Zeliha'yı korumak, onu kollamak. Ölene kadar da öyle olacak.
Niye değiştirdin peki hayatın ismini?
Ben çok mutsuz bir ailede büyüdüm. Sevgisiz bir ailede büyüdüm. Babam anneme çok çektirdi. Annem desen bu kadar mala mülke rağmen bir kere çıkıp gitmeyi düşünmedi.
Senin için mi?
Keşke. Tınar soyadı için. O kadar aşıktı ki o soyadına. İnsanların Tınar soyadını duyunca önünde eğilip bükülmesine. Anneme yalvardım. Götür beni bu evden diye her gece. Gidelim. Gitmedi. Soyadını kendi gururuna da benim çocukluğuma da tercih etti benim annem. O evde güce, paraya tapınmanın insanları ne hale getirdiğini görerek büyüdüm ben. Sonra babam öldü. Babam öldükten sonra annemle ilişkimiz iyice kesildi zaten. Derken üniversiteye girdim. Orada başka bir hayat olduğunu gördüm. Yani güç için, para için değil, başkalarının iyiliği, emeği için kavga eden insanlar varmış, onu gördüm. Gerçek insanlar, dostlar. Sol görüşe katıldığımı duyunca annem delirdi. Ailenin adına leke sürüyormuşum. Ya Kerim Tınar gibi yaşarsın ya da bu evden gidersin dedi.
Sen de gittin.
Annemin yapamadığını yaptım. O evi de, Tınar soyadını da terk ettim ben Zeliha.
Madem bu kadar mutsuzdun, niye geri döndün?
Senin için güzel kız. Beş kuruşu olmayan bir kaçak olarak ben sana daha fazla yardım edemezdim. Atacak kurşunum kalmadı Zeliha, mecburdum.
O kadınla da benim için evlendiğini söyleme.
Sevgi benim çocukluk arkadaşım. Hep sevdi beni. Daha şu kadar çocukken aşkla bakardı gözümün içine. Ama ben seninle tanışmadan önce aşk ne demek bilmiyordum ki. Sevgi benim seni sevdiğimi bilerek evlendi benimle. Seni içeriden çıkartmak için annemin bana ödettiği bedel bu evlilik. Sevgi bunu da bilerek evlendi benimle. Evet, evli olduğum için çıkmadım karşına. Hayatını daha çok zorlaştırmak istemedim. Ama seni ben böyle karşımda görünce ben seni bir daha bırakmam Zeliha.
Karına dön Tahsin. İkimiz de bu acıyı hak etmiyoruz. Karına dön.
Zeliha! Zeliha!
Neriman Hanım bana Murat'ı vereceğini söyledi biliyor musun?
Ne? Nasıl?
Neriman'ı öldürdüler. Murat'ın yerini bana söyleyemeden onu öldürdüler.
Kim?
Bilmiyorum. Ama tek bildiğim oğluma ulaşmak için daha önümde uzun bir yol var. Ve kocaman engeller. Ben birini aşsam Ayhan bir diğerini çıkaracak karşıma biliyorum. Bir tek oğlum için savaşacak gücüm var artık benim. Daha fazlasıyla başa çıkamam. Evli olduğunu bile bile gözümün içine aşkla bakmana dayanamam. Elveda Tahsin.
Ayhan komiserin ablasıymış.
Ayhan komiserin ablası ha?
Kolay gelsin. Bir şey öğrenebildiniz mi? Neriman Hanım'ı kim öldürmüş?
Bir bilgi yok bacım. Komşusu falan mısın?
Hı.
Başın sağ olsun.
Sağ olun.
Dinliyorum amirim.
Ne yapıyorsun burada sen hanım?
Ben eski geliniyim Neriman Hanım'ın. Olanları duydum, bir gelip bakayım dedim.
Burası suç mahalli. Buraya böyle girilmez. Şimdi yürü git, alırım seni vallahi içeri.
Tamam.
Ayhan komiser evdeki hiçbir şeye dokunmasınlar demiş.
Tamam, gidelim o zaman.
Anlamadım yani. Tahsin de o koca konaktan mı çıktı?
Anlattım ya Feride. Sen bekle dedi kapıda. Beş dakika sonra çıktı koşarak evden. Arkasından Tahsin. Sonra kayboldular.
Ha, bir Tahsin'imiz eksikti. O da geri döndü, tam oldu.
Zeliha? Zeliha neler oluyor? Tahsin'in ne işi vardı orada? Ha, anlatsana kızım. Arkadaşı mı Kerim Tınar'ın? Konuştun mu Kerim Tınar denilen adamla?
Konuştum. Tahsin Kerim Tınar'ın ta kendisi baba. O evde onun evi.
Aa! Ay, tam Türk filmi yani. E, Tahsin madem bu kadar zenginmiş, niye yiyip içti bizim burada günlerce? Pek bir hayrı da dokunmadı.
Feride, git lütfen. Bak çok kötüyüm, babamla konuşmam lazım.
Yok artık öyle şey. Bitti. Burada benim yanımda konuşacaksın, ben de dinleyeceğim.
Baba, ben tekrar Neriman'ın evine gittim. Ama içeri almadılar beni.
Almazlar tabii kızım. Adam öldürmüşler orada. Girilir mi o eve öyle? Ha illaki tutuklanmak mı istiyorsun?
Baba bir izin al, bir şey yap o zaman. Bir şekilde içeri sok beni. Bak sana söz verdim diye, başımı belaya sokmayacağım diye döndüm gerisin geri ama bir şekilde içeri girmem lazım. O evde Murat'la Kader'e dair bir iz var, eminim.
Öyle kurcalatmazlar ki kızım o evi. Hem ben izin alana kadar Ayhan temizler o evi ne varsa. Unut sen o işi.
O zaman bir an önce dava açalım. Artık dava açabiliriz değil mi? Sen kendin söyledin, Neriman Hanım aradı dedin. Murat'ın yerini bildiğini itiraf etti dedin.
Davayı açarız açmasına da Zeliha. Neriman'ı her kim öldürdüyse Murat'ı oğlunu sana vermemek için yaptı. Gözü dönmüş belli ki. Yani kaybedecek hiçbir şey yok.
Benim de kaybedecek bir şeyim yok baba.
Canın var Zeliha. Canın.
Benim canım Murat baba.
Ee, yetti be! Bak kendin söyledin Tahsin zenginmiş diye. Unutmamış da seni. Git evlen onunla. Yani kendine yeni bir hayat kur. Bir aile kur. Yetti artık. Murat, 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 Murat. Ay, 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 ay.
Ben bugün neler yaşadım senin haberin var mı?
Zeliha!
Karışma baba! Karışma! Ben bugün neler yaşadım haberin var mı? Çocuğuma kavuşacağımı sandım. Sonra yine elimden aldılar onu. Karanlığa gömdüler umudumu. Beni kurtaran adam meğerse benim hayatımın aşkıymış. Ama ben onu hiç tanımıyormuş. Üstelik başkasıyla evli. Karısı tanıtıyor bana onu. Kerim Tınar diye. Kendimi kaybetmeye şu kadar, şu kadar uzağım. Eğer kaybetmiyorsam oğlumu bulacağım olan inancımdan. Yoksa emin ol, şuracıkta gırtlaklardım. Anladın mı? Anladın mı? Ha? Anladın mı? Anladın mı?
Zeliha!
Ha?
İyi misin?
Kader. Neredesin Kader? Murat'ım. Neredesin? Nereye sakladılar seni? Murat. Murat'ımın bunlar.
Ee, bulabildin mi bir şey? Neredeymiş ufaklık? Şşş, dur hemen, nereye ya? Biraz sakin ol, nereye?
Ne biçim insanlarsınız siz? Hiç mi acıman yok? Nerede Murat? Oğlum nerede söyle? Nerede?
Sen bana acıdın mı senelerce? Hı? Zeliha. Bir bak etrafına. Güvenme o kılıktan kılığa giren şarlatana. Anladın mı? Bu dünyada benden başka kimse götüremez seni oğluna.
Yeter.
Zeliha.
Zeliha! Zeliha! Zeliha!